Sephora alışverişimi birlikte açalım. Sephora'ya gelen Ordinary markasını uzun zamandan beri araştırıyordum ben zaten. Ee, güzel bir marka. Hemen kendime neler aldığımı, daha doğrusu neleri almadığımı <laughs> diyeceğim. Çünkü her şeyi almışım. Kendime şöyle bir hyaluronik asit serumu aldım. Göz çevresi serumu aldım. C vitamini aldım. Ben C vitamini düzenli olarak kullanıyorum. Hayatımdan hiç eksik etmiyorum. Normal nemlendirici bir serum aldım. Yüksek vitamin ve mineral içeren benim yaşıma uygun ayrıca bir gece serumu. Şimdi ben bu kadar şeyi niye aldım? Çünkü bu marka iyi bir markaymış. Yurt dışında da herkes tarafından biliniyormuş. Ve içeriği çok temiz her şeyden önce. Deneyip görmek istedim. Fiyatları korkunç uygundu. Yani gerçekten çok şaşırdım. Çünkü benim evde normalde belki de bunların tamamının ücretine yakın bir serumum var. O yüzden bu kadar ürüne bu kadar para verdiğim için mutlu oldum açıkçası. O yüzden ne var ne yoksa aldım. Deneyip göreceğiz. Ee, ama açıkçası ben bunlardan çok iyi bir sonuç alacağımı düşünüyorum. Bu arada ben sürekli farklı markalar kullanıyorum. Yani cildin şaşırtılması gerektiğini düşünüyorum. Mesela bu markayı kullanıp bitirdikten sonra tekrar bu markayı almıyorum. Farklı bir marka alıyorum. Sonrasında farklı bir içerikli ürün kullanarak cildimi şaşırtmayı seviyorum. Ve cildime iyi gelip gelmediğini daha iyi anlıyorum. O yüzden size de bunu tavsiye ederim. Ama tabii ki bu benim kendi düşüncem. O yüzden siz nasıl biliyorsanız öyle yapın derim. Hoşça kalın.